Evet, Nix Ortaokulu'nun maç için antrenman maçı yapıyoruz.
Mal gel arkaya gel.
Allah izin verirsek bu antrenmanlarla Tokat'a çıkarmayı düşünüyoruz Nix Ortaokulu'nu.
Batu biz sahanın ortasına kadar gel. Sahanın ortasına kadar gel.
Şöyle çekeyim. Gel.
Sen de devam. Ay.
Bu çocuk güzel oynuyor ya. Eymen be.
Yeni bak. Şuradan bir tane vursam gider ha.
Her türlü gider. Çok rahat gider.
Atarım da.
Niye öyle bir şey yaptı da? Hadi bakayım. Gol olacak mı? Eymen açıyor.
Zannetmiyorum.
Eymen açtı. Olmadı.
Bunlar şimdi değişik düşünüyordu. Ha, ben gol atayım da.
Hı?
Ay, ben gol atayım. Şöyle yapayım. Bizimkileri gösteririm. Aleme gösteririm. Havasına girerler.
Diyor o. Görmez. Ayaz oynadı. Doğru.
Ayaz niye santrafor oynatmıyorlar ki?
Ayaz'ı. Bilmiyorum ki defans oynatıyorlar onu.
Ayaz santrafor oynar kardeşim.
Çık çık çık.
Oy iyi gördü. Aha gidiyor Dombil. <laughs> Emir tam dalga geçmiyorum lan çocuklar. Bana çok bulaşıyor. <laughs> Hasan.
Hasım ya. Aa, çık çık çık.
Buraya gelmez ya. Kaan diye. Ben diyorum oğlum.
Kaan'dan daha iyi oynuyorum. <laughs>
Biraz zor ya. Komik şaka.
Komik şaka.
Evet kaç Geç geç kenara geç.
Burada kaldık
Nika nika nika.
Çok yanlış yere verdiler aslında, biliyor musun? Tamam abi. Şu an 3 dakika oldu. Duraklattırdım ya şeyde.
Duraklatma ya.
Yo yo, çıkıyor ya. Bayağı uzağa giderse top o zaman durduruyor. Veya çok zaman geçiriyorlarsa o zaman durduruyorum.
Atarlar bu arada oğlum.
Ha?
Atarlar lan, yetiştirir.
Eymen biraz zıbarsa bir de falsoya giderse atar. Eymen bak, Eymen atıyor değil mi?
Eymen yetiştirir herhalde.
Eymen şöyle, heh, tamam.
Bilmiyorum oğlum ben Eymen'i bile çok görmedim. Top belli olmuyor lan öyle.
Gidiyor lan top.
Aha gol.
Oo, gol lan.
Ben dedim oğlum.
Helal olsun. Ben durduruyorum.
Duran toplarda yüzde.
Evet, yeniden başladık. 1-0 karşı takım yeniyor. Yüksel Ortaokulu yeniliyor şu an.
Bak boş. Aa, büyük hata.
Atarsa gol.
Ömer Hoca öyle bir hatayı kabul yok. Ömer Hoca yapmasın. Helal. Oy.
Güzel oynuyor şu sıra.
Bak. Emirhan offside'da mesela. Nereye gidiyor bu çocuk?
Emirhan nerede lan ha? Görmedim onu.
Oy. İyi oynuyor lan karşı.
Bu arada Ayaz Aa, Eymen oy ya Eymen.
Gol. Oğlum iyi oynuyorlar bayağı.
Ya durdurmasam mı hiç?
Durdurma.
Değil mi?
Geç geri. Koş. Patlama kuvveti çok az lan.
Oh, çok güzel gitti be.
Patlama.
Onu durdurdum. Oy. Durdurdu ya la. <laughs> Konuşmak istemedi.
Uy.
Eymen ne yaptı ya lan? Şey neydi onun ismi? Eden Hazard, Eden Hazard.
Benim oğlum. Eden Hazard benim oğlum. Niye Eden Hazard benim oğlum ya? Ronaldo da, Messi, Mbappe, Neymar.
Acaba Kaan ne diyecekti onu çok merak ettim. Ayaz'da top. Ayaz Kaan'a.
Bilmiyorum da bizim takımın birçoğu hatası var ya.
Çok güzel attı bu arada. Mükemmel geçirdi.
Bak.
Fark ettiysen doğru söylüyorum. Mesut toplara yetişemiyor ya. Geride kalıyor. Mesela Mesut yerine Hamza değil de.
Mesut. Mesut kanat oynamaması lazım normalde de.
Oynamaması lazım.
Aha Hamza. Oh. Hadi lan.
Bak Emirhan tamam. Çocukla dalga geçiyoruz, ediyoruz, ediyoruz da oynuyor yani. Ama oğlum Mesut hiçbir topa yetişemiyor.
Başlattım. Başlattım.
Mesela. Yani bilmiyorum, Mesut şey de yapabilirler aslında. Çift santrafor 3'lü 4 bunlar 7, 8 mi oynuyordu?
Hı hı.
7 mi oynuyordu? Kaç oynuyorlardı?
Kanka kaç kişi var ki burada?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi oynuyorlar. Kanka o zaman 4 defans.
Hayır, ben takımı söyleyeyim mi? 4.
3 orta saha.
Yo yo. Ha, sen söyle.
Yok, olmuyor.
Olmuyor zaten öyle.
Ha 4.
Kanka ne yapacağım biliyor musun?
4 yo 3 3 2 de yapabilirler. Aynen 3 3 2. Oyunda 7 kişi oluyor. Kaleci dahil.
Aa, atarsa gider o top. Gider o top.
Ha, pardon.
Gitmedi top.
Aynen dediğim gibi. Kaleci dahil değilse 7 olacak.
Şu an rüzgar esiyor ya, elimi titretmemeye çalışıyorum.
3 3 2 sant. Soğuk oğlum hava.
Ben bu arada onu koşardım. Yetişirdim de.
Harbi diyorum.
Ne?
3 3 3 1 oynasanıza ya.
Hı.
Daha rahat etmez misiniz ama?
7 oluyor ya.
Tamam.
7 kişiler mi?
Kaleciyle 8.
He.
O köşede kalan vur.
Atsa bak şu an. Bak atan atan he. He. Vur vur.
Oo.
Çok bekledi.
Oğlum bunlar offside şey yapmıyorlar.
Bayağı bekledi.
Offside var mı? Offside. Asım.
Arkaya bak.
Ayaklarım ağrıyor.
Evet, kaydı yeniden başlattım.
Çeleni kullanmıyor. Sana kıymet. Abo abo gol.
Attı attı bu arada.
Atamaz bu ya.
Durdurdu yolu. Helal olsun. El mi?
Aha penaltı.
Gel gel gel.
Aa!
Kim vuruyor penaltıyı? Kim vuruyor?
Eymen vuruyor hocam.
Eymen vuruyor. 90'a.
Hadi.
Başlattım.
Bak. Kaleci nereye gidiyor lan?
Kaleleri değişiyorlar.
Maçın ortasında.
Bilmiyorum ki.
Oğlum.
Normalde ilk yarıdan sonra değişiyordu.
Oğlum vursalar gol.
Her iki yarıda da değişiyordu da.
Bak bu kaleci daha iyi. Bu şu diğeri tamam uzun olabilir ama kalecilikle alakası yok.
Kanka hayır. Bu daha kolay yiyor.
Bunun kalecilikle alakası yok bu arada. Hiç kalecilik şey yok. Ay iyi çıktı lan. Hepsinde de içlik var. <laughs>
Evet kullanıldı.
Ama diğeri de kalecilik yapmayı bilmiyor. İkisini birleştirsek bir güne yapar mıyız? <laughs> Şaka oğlum, bunlar daha küçük alışacaklar.
Bir yiğit yapar.
Şey mi lan? Çift dokunuş. Ay çift dokunuş diyor.
Bilmem ki. Gel yaklaşak biraz.
Aha yok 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 şey yap.
Telefona yaklaştırıyorum. Baksana sıfır titretme ya.
Tabii.
Sıfır titretme dayıcım. Rüzgar esmesi bak sıfır titretme. Sıfır titretme.
Buraya gel lan. Hadi.
Koş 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 Mesut git. Mesut git. Mesut git. Bağır bağır.
Ortaya yaklaş, ortaya, köşede kalma.
Bağır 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 bağır.
Ortaya yaklaş.
Atan yan boş. Attı olmadı.
Oğlum adam gücü yetmiyor ki top atma. Ağır top.
Yok lan hafif aslında biliyor musun? Mustafa abinin topu ya. Hafif top.
Dün oynadık la ağırdı.
Yok oğlum ben hep onunla oynuyorum evde. Mustafa abi ara sıra gittiğimde hep onunla oynuyorum ben. O kadar da ağır değil.
Var var ağır. Bunlara göre ağır oğlum.
Onlara göre tabii ağır.
Bir şey yok gibi be.
Ama Eymen'e göre ağır değil bu arada o top. Eymen her zaman o topla oynuyor. Baksana. Çalma bile.
Eymen. Yeğenim işte. Emir git at bak sahana bak. Hala zorluyor. Yani.
Güven Emir mi?
Aha.
Ben kameradan bakıyorum izliyorum da o yüzden.
Emirhan Emir.
Titretmemeye çalışıyorum. Daha kaliteli çekmeye çalışıyorum çünkü.
Kanka bizim takım bir şey yapamayacak gibi bu gidişle ya. Yani güvendiğim 3-4 isim var da. Yani
Ben şeyden ümitliyim. Ayaz da şeyden ümitliyim. Hamza'dan.
Hakan falan var ya.
Hakan oynuyor mu ki?
Bilmem o vardır.
Hamza büyüklerden diye biliyorum Hakan.
Hakan vardır var.
Hakan kaç yedek?
Kanka 6'ya gitmiyor mu?
7'ye gidiyor diye biliyorum ben.
7'ye gidiyor kanka.
O büyüklerde.
Yok kardeşim bizim takım çıksa bayağı iyi takım çıkıyor. Kaan, ben bak örnek veriyorum.
Hakan
Kaan, ben, Hakan, Güney, ondan sonra Murat filan,
biri de ben. Murat bitmiş ya. İyi oynayamıyor.
Yunus filan aslında var takım da Ömer Hoca çıkartmadı işte.
Niye çağırmadı?
Bilmiyorum ya. Dur dur.
Başlatıyorum. Evet, korner kullanıyor Mesut.
Hadi İnşallah yetiştirir ya.
Bence aç yetiştirir.
Yani inşallah. İnşallah.
Sen söylersin gol oldu diye.
Yok değil dışarıda.
Arasında yerim.
Kayak son takım. Plastik <laughs> Plastik top oynuyorlar ya.
Kim açıyor? Doruk mu açıyor? Doruk açamaz.
Doruk yetiş. Yo yo atar.
Yetiştiremez. Yetiştiremez kanka. Neye yetiştiriyor?
Kanka. Aslında atar biliyor musun? Sol ya bir de.
Zor.
Offside.
Offside değil, yok.
Ama Ömer
Sen yan hakem değil misin kardeşim ki sen?
kanka Mustafa abi dedi ya offside var diye. Ben onun için dedim. Yoksa daha
Yok yok, yandan bahsediyorsan diyorum.
aha. Abo. Aha defans Allah. <laughs>
Bizim defansı sanki vatan koruyor. Helal olsun.
Aha bir de oğlum bak dedim ben bir de para kalkarlar diye.
Kaan koşuyor ama Kaan alabilir mi sence? Kanka arkana ver işte. Ver işte. Ver ona ver. Heh.
Çömeleyim ya.
Ayağına vurmadım. Ayağına vurmadım.
Yok bu.
Ayağına vurdum.
Temiz.
14.
14.30.
14.40 oldu şu an.
Bitir Mustafa abi.
Tamam. 15 olduğunda ben söylerim 5 dakika uzatma var diye. Yani 20'de bitecek.
Komple.
Hı?
Komple bitecek.
20'de şu an bitecek. İlk yarı bitecek.
Oturak ya.
Mustafa abi. Mustafa abi. Mustafa abi.
Tamam biliyorum.
20'de mi bitireyim?
Sevgili mi?
Bilmiyorum.
Cebine koyayım. Patlayacak. Bak bak bak. Oy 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 oy, baba ona bak.
Kanka kaliteli çekmeye çalışıyorum. Bakamıyorum. Kameradan bakıyorum her şeye şu an. Kıpırdatmamaya çalışıyorum. Kanka cıvımasana.
Ha, gol. Gol.
Helal olsun. Gol sevinci gelir mi? Gol sevinci. Gol sevinci. Yapma. Şu maç başlasın.
Ya gol yiyince hemen itiraz kardeşim. Az oynayın.
Değil mi?
Oynayamıyorsunuz sonra hakeme itiraz ediyor.
2-0 değil mi şu an?
3-3.
Değil mi? Ha, Eymen penaltı atmıştı.
Bir de karambolden girdi. 2. Abi de şimdi
Abi mi?
Oy.
Abi mi?
Ne abisi?
Kaan alır bunu bence.
Aa unuttum. Eymen abisi kimdi lan? Kaan.
Kaan Avşar.
He, Kaan değil mi? Karıştırdım amına koyayım. Oy. Hadi. Atın la Şeref gol atın.
Attı onu, attı, attı onu.
Gol Şeref golü.
Ya ne yapıyorsun?
He?
Git baksana. Bilmiyorum, öyle diyor. Başlat.
Atamadılar ya.
Kaan yapma ya.
Bu nasıl takım ya?
Ya yapma vallahi ya. Sabret.
Oy.
Kale dikmeyle alakası yok bu arada.
Kapıda kim var? Şu an.
Şu an Niksar'dayım.
Abo 4 geldi.
Hamza durur mu?
Harbi 4 geldi.
Artık gol sevinci gelir. Şşt, şşt. Gol sevinci, gol sevinci. <laughs> Kandırdı ya lan. Başlıyordular. Mesut bak, Mesut göçtü bak, depar attı o kadar çocuk at işte. Aha aha.
Oğlum işte. Atamadı. Hadi. Hadi şeref golü.
Emirhan bak Doruk boş. Doruk boş. Doruk kendini göster. Kendini göster git. Bak geliyor. Koş al.
Yaparak al.
Çok iyisin be Doruk.
Ya oğlum. Gel. Buradayım. Evet. Evet Batu, bence hiç gitmek danışmanta, burada oynayalım.
Değil mi? Ondan sonra danışmanta gidelim.
Burada biraz top koşturalım böyle.
Aynen öyle.
Senin kale.
Mustafa abi gidene kadar şey yapalım. Acıyor mu?
Şey yapma bak.
Aa Mesut.
Kardeşim öyle.
19.38.
Ben söyleyeceğim. Düdük çalıyorum bitti.
Başlattım.
Bak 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 bak. Oy. Mbappe. Mbappe girdi ceza sahasına alıyor. Benzema. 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 Oy kaleciye bak. Tuttu ya lan. Hamza iyi oynuyor lan bayağı. Hatta kral adam. Aha. Abo. Kanattı. Hadi artık artık.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Bitti bitti.
Birinci yarı bitti. Tam kornerden sonra bitiyormuş. Kanka cıvıma, ayağım acıyor diyorum sana. Bir saattir yapma da.
Sen çok tatlısın. Vallahi benim karnım acıktı. Anne.
Atak bittiğinde bitiyor.
Atak bitmedi.
O daha bitti o bitti bitti. Daha bitti.
Aa penaltı.
Ono.
Penaltı.
Penaltı yok biliyor musun aslında?
Var var.
Yok.
Penaltılar kendisi attım ya.
Ayaz işte atladı da.
Oğlum niye gerçek maçta attı keşke adam.
Ata at. At dışarı bitsin işte. At dışarı bitsin.
Kanka zaten 4-0 olmuş. Oynayamıyor.
At dışarı artık bitsin mi?
Bak daha iyisini yapabilecekler ama yapmıyorlar. Vur artık vur.
Lan çıkartın.
Gel. Çıkmadı. Vur lan vur.
Lan çıkartın topu daha bitsin atak.
Vur artık ya.
Lan dışarı atın dışarı dışarı.
Oğlum bitmiyor ha.
21 oğlum 22 dakika oldu lan. Dışarı at Hamza dışarı at da yapmayın da. Heh, bitti.
Aha bitti.
İlk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz.